Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeniden Minecraft oynuyoruz ama bu sefer sunucu açtım. Diğerinin tek olduğunu anlamıştım da. Şimdi normal gireceğiz işte. Haydi bakalım. Sunucuya bağlan. Dur. Bir saniye. Farklı bir şey, ona bakmayın. Farklı bir şey var. Kafayı yeme. Tamam. Bilinmeyen sunucu mu? Neden? Üf. Sunucu ekleyeceğiz mi? Mecburen başka bir sunucu yapacağız. Ne yapalım? M E R yapacağım. Ne yapayım? Sunucu adresi D Y. Dur, acaba Y'den dolayı mı? Bunu yazacağım. Tamam. Tamam. İlk baştan başlıyoruz. <laughs> Umarım kötü bir şey olmaz. Ama amma uzun sürdü. Hadi. Ama hadi ya. Açık, açık değil. Sunucuya bak. Ama nasıl bağlanamıyor ya? Nasıl olmaz abi? Yeniledim sunucuyu. Oğlum. Ya yine olmayacak kesin ya, ama yine de bir deneyelim. So. Şu an mikrofona bağırıyorum. <laughs> Ben kötü biriyim, şaka yaptım. Polisleri çağırmayın. Oğlum.
Oğlum nasıl bağlanamıyor oğlum ya? İptal, tek oyuncu yapacağız. Ne yapalım? Oğlum yeniden eski halimize girdik şimdi. Ah, hayır ya. Ben bunu sevmedim. Ben buradan sevmedim. Buradan gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Da nereye gidiyoruz? Oğlum altın varmış ama alamayacağım. Burası gerçekten şu anlık tehlikeli. Dur. Bugünlük buraya gelmiyoruz. Burası canavarlarla dolu. Burası canavarlarla dolu. Evet, buraya gelmiyoruz. Oğlum. Oğlum, yeter. Göremiyorum ki önümü. Oğlum, ben bir türlü demir bulamadım arkadaşlar. Ben bir noobum. Tamam. Ben gerçekten delireceğim. Yemeğim yok bir şey. Yandık. Oğlum, kaç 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 kaç. Açın beni. Oğlum, zombiler spawnlanacak. Fantomlar çıkmaz inşallah. Fantomlar çıkarsa delir. Fantomlar yani. Java Edition'ı yeni öğrendiğim için pek iyi bilmiyorum ve ilk defa bilgisayarda oynuyorum. Ama benim evim nerede? Heh. Yemeklerim olmuş herhalde. Tamam, şimdi şurası benim yatağım değil mi? Tamam. Oğlum zombiler var. Zombiler var. Ha, yansınlar. Oğlum nerede? Ha.
Oğlum iskelet. İskelet nasıl yanmıyor? O bozuk bir şey. Ama ben evime giriyorum. Merhaba. Tamam, kapıyı açamaz herhalde. İskeletler açıyor mu? Yok, açmıyorlardır. Ok yapayım diyeceğim ama bana demir lazım, yemek lazım, başka bir şeyim yok. Ben fakirim. Oh, yemek. Ama biz yemek pişirmemiş miydik ya? Şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunları. Aa, <gasps> ok yapabilirim. Evet, ok yapabilirim. Ama ne işe yarayacak? Bilmiyorum. Ama yapabilirim işte. Dur. Almadık. Ok yapıyorum. Hola sila ritali. Dur. M N E Y Ahle. Minecraft demir kazma değil mi? Takımı çek, sağ ol. Bugün değil bozuk. Elmaslarla sar beni. Oğlum, nasıl? Oha ya. Uf, uf, uf. Enderman. Enderman'e bakma. Enderman'ı öldürecek kadar güçlü değilim. Golem beni nasıl öldürdüyse o da öyle. Ama ben bir türlü bulamadım ki. En iyi maden yeri orası ama. Ya. Gelme. Oğlum eğir. Ben. Yandı mı? Aa! Oğlum nefret ediyorum ya. İşte bu yüzden bu oyunu ben sevmiyorum. Aa, ok. Ok. Ok iyi olabilir. Evet. Yayım. Yayım.
Yay? Yayım envanterimde mi? Hayır değil. Nerede? 15'ti. Ya bu yüzden ben bu oyunu sevmiyorum. Of. Of, yok mu oldu? Nefret ediyorum. Of ya. Öf. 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 Öf, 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 öf. Öf, öf. Oğlum ya. Ok yok, ok yok, ok yok. Nasıl? Nasıl? Tamam. Şimdi okum var. Hip. Ve alabiliyorum geri. Evet, çok iyi bir şey bu. Artık ben iskeletim, iskeletim. <laughs> Meşalem yok, zombiler var. O yüzden de oraya gidemeyeceğim şu anlık. Meşale yok. Ama kömür lazım. Kömür. Ha. Yeah. <laughs> Yeah. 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 Burada ne var? Yok. Yeah. Verin bana o meşaleleri. Sizin bütün meşalelerinizi çalacağım. Siz kalacaksınız tek zombi. Sizin meşalelerinizi çalacağım. Muhahaha. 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 Aç, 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 aç. La sido. Bütün meşaleler gidiyor. Ben alıyorum. Ha ha ha. Tamam. Şimdi bu meşaleler yeter herhalde. Yarasa mı gördüm? Hayır. Ooh, it's very creepy.
Creepy. Oh. Bu kadar şeye ben boşuna mı geldim? Püh. Dur. Bir saniye. Ah be, hiçbir şey. Hiçbir şey bu. Ama yarasa buldum. Oğlum yarasadan başka bir şey yok mu da? Dur. Bu T'ye mi? Hayır. Enter. K mi J mi H mi? G mi F mi? Dur. G F. Yeah. Oho yeah. Oğlum benim demirimin olması lazım. Demirim yok. Demir yok. Demir yok ki ama. Benim demirimin olması lazım. Biz neredeyiz? 54'lerdeyiz. Tamam. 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 Buradan gideceğim. Azıcık daha derinlere gitmem lazım. İş bu. Ne oluyor? Neden ben zombi sesi duydum? Aa, burada kömür var. Oğlum F çıkart. Oğlum. Nerede? O kömür var ya, saklanmış benden. Tek bir tane. Uf, ben oynamak istemiyorum bu oyunu artık. Çok moralim bozuyor. <laughs> Ha. Etrafı azıcık ben bir gezeceğim. Burada yeni şeyler var. Ve yeni maden. Umarım orada bir şeyler vardır. Umarım. Ama torçum az. Her hiçbir şey olmaz. Ölürsem de ölürüm. Ne yapayım? On kaç tane tavuk yumurtlamış? Kot kot kot. Oh, senin yumurtanı aldım. Ha ha ha. Aa, pas. <gasps> Oh, yaşasın Altlarda hiçbir şey. Ama burada bir şey. Ama ben bir şu üste bir çıkayım. Oo, burada bir sürü demircik var yani. Demir, şenli, demir, babidi babidi bam bam bam, sopidi sopidi som som som. Dur. Gerçekten şu an çok mutlu oldum. Dur. Ah. Dur. Nasıl? Nasıl çift? Heh. Böyle mi? Hayır. Böyle mi? Hayır. Onu nasıl yapıyorduk? Heh. Hı. Hı hı. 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 Olamaz. Hızlı toplamam lazım. Ama gerçekten hızlı toplamam lazım. Baksana gece oluyor. Oğlum, yeter. Yeter. Şimdi kaçma. Oğlum çabuk. Oo! Oh, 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 oh. Oh. Yep, yep, yep. Tamam. Bugün 6 ham demir. Yes. Hem balta hem de kazma yapabiliriz yeniden. Evet. Üf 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 Dur. Bir tane daha bulabilseydik aslında kalkan da yapabilirdik. Dik. Dik. De. 9 saldırı hasarı, 3 saldırı hasarı, yay. Yayın saldırı hasarı yok. Şimdi benim yemeklerim nasıl oldu? Büyüsün, büyümüşler bakayım. Büyümüş pancarlar, havuçlar, hepsi tek bir şey bunlar. Face. Oğlum bir ses geliyor. No, şapşık iskelet yok. Değil mi? Beni öldüren. Patates. Koyacağız, yemeyeceğiz. Nimetler daha da çok büyüteceğiz. Ama ben de alacağım. Şunlara, şunlara. Tamam, tarlamız güzel. Bunları da kendim için. Tamam. Şimdi şu havuç pişer mi? <laughs> Pişmiş havuç. Pişmiş havuç ben yedim diye hatırlıyorum ama pek de hatırlamıyorum. Her neyse. Şimdi balta la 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 da ba la la si ro li sa la. Bir tane balta yaptık da kazma yapacağız. Tabi bi bi bi. Yeah. Yeah. Dur. Karnımı doyurmam lazım. Da havuçla. Evet. Ha.
Tamam. Tamam. Buğday tohumu. Aa! Trader gelmiş. Ama kesinlikle çok kötü şeyler. Çok kötü. Ben aslında şu iyi sanki. Bu ne? Bu ne? Ama bu iyi azıcık. Şu iyi. Şu iyi. Ama bunların hepsi çöp. 5 mi? Oha. Ben bunu isterim. Pü diye tükürmesinler bana. Tükürürlerse öldürürüm. Gel buraya, gel buraya. Evet, tabii ki de öyle bir şey yapmayacağım. Ama başka bir zaman yapabilirim. <laughs> Tükürdün mü? Tükürdün mü? Sen tükürdün mü? Ne kaçıyorsunuz benden poponuzu? Poponuzla beraber. Şamıdı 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 bamıdı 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 bam. Ah, yemek. Oğlum ben canavar gibiyim ya. Oha. Oğlum oraya gideceğim ben. Orada bir tane daha var. Orada şeyler olabilir. İyi şeyler olabilir. İyi bir şeyler işte. Ne varsa. Şam şam bam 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 şam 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 bam bam bam. Dur. Ben diğeri bir şeyler yapabilirim. Bu inek. Hey, kaçmayın. Sizi öldüreceğim. On çıkmadı ama et de alırım. Oğlum ne kaçıyorsun? Oğlum çıkmıyor. Bundan çıkar belki.
Oğlum çıkmıyor. He. Kurt hayır. Oğlum burada mağara vardı hani. Burada var. Oğlum bir şey diyeyim mi? Hiç de mağaraya benzemiyor. Oğlum burası mağara değil. Ama meşale kalsın. Her neyse onun bu taraftan da değil mi? Ha, evet. Sidoli. Sanki yeni bir tane köy bulmuşum gibi. Ya Sidoli. Sonuncusunu sanırım boş harcadım. Ama gerçekten sıkılmaya başladım yani. Azıcık canımı sıkıyor ama pek bir şey yapamadık bugün. Evet. Yapamadık. Hayır. Hayır. Bunlar hiç kimsenin ise ben alırım. Ha, burası benim eski yerimdi ama ondan sonra büyük şu alanı bulunca direkt şok oldum. Ve damidi bamidi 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 tabii ki de onu aldım. Etrafı bir aydınlatayım evimin. Bu ne ya? Tamam, burası, orası tamam. Oraya koymuşlar. Tamam. So pilo si pili pi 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 pi. Arkadaşlar yani şimdilik yeterli diyorum. Yeterli, yeter. Yeterdir herhalde sizin için de. Dur. Yeterdir arkadaşlar herhalde. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dur bir saniye. Dur. Şunu yapmam gerekecek. Arkadaşlar dur, böyle yapmama da gerek yok. Bu oyunu dönüp yapabilirdim. Her neyse arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.